Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Külük olan tavuğumuz nihayet yavrularını çıkarttı. 13 yumurta koyduk. 11 tane yavru çıkarttı. Maşallah hepsi de siyah. İşte gördüğünüz gibi 11 de burada şu anda. Ve anne her zaman tabi kızgın bir şekilde kabarmış, yaklaştırmıyor bize. Kızım. Kızım. Evet, yavrularımızın maşallah var hepsinin. Hepsi de siyah çıkmış maşallah. 2, 4, 11 tane. Ama 3-5 gün sonra makineden çıkan diğer light brahmalarla bunları birleştireceğiz ve anadan ayıracağız bu yavrularımızı. Anamız şu anda çok kızıyor. Evet, çok kızıyor anamız. Kızım. Kızım. Ve burada ne var arkadaşlar? 54 tane bıldırcınımız var. Bu bıldırcınlarımız da 10 günlük. 54 taneler. 10 günlük bıldırcınımız var. 54 tane. Tabi makineden de 15 tane çıktı. Onlar da 3 günlük. Şu anda onlara evde bakıyoruz. Bazılarının ayakları sakat. İşte bakayım, bağladık bakayım inşallah. Ayakları ayrık duruyordu. Lastikledik, inşallah tutar. 10 günlükler bunlar. Yaklaşık 50 günlük olduktan sonra inşallah yumurtlamaya başlayacaklar. Burada da bir aylık civcivlerimiz var. Bir aylık oldu bunlar. Tam bir aylık bugün. Haziran 16'sında çıkmışlardı. Karışık. Maşallah iyi büyüdüler. 24 tane çıkartmıştık bu civcivlerimizden. Şu ana kadar hiç fire vermedik maşallah. Bayağı güzel yetiştiler yani. Annesiz tek başına maşallahları var. Bıldırcınlarımız burada.
Maşallah çok hareketliler. Valla büyüyünce bunlarla işimiz var yani. Son olarak. Evet. Evet kızım. Maşallah kızıma. İlk külük oluşu. Maşallah 11 tane birden çıkarıverdi. Kızma kızım. Tamam. Kızma. Şöyle. Hemen dönüyor bize doğru. Hemen dönüyor. Arkadaşlar, videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.